Günün üçüncü tadımını Reyhan kayınvalidemle yapıyoruz. Gel bakalım.
Geldim canım. Geldim.
Gel gel.
Geldim geldim anacığım geldim.
En tecrübeli kayınvalide sensin değil mi? Kaç oğlan vardı evli?
Evet ama üç, iki oğlan evli bir bekar.
Vallahi en tecrübeli aramızda değil mi?
Üç tane çocuğum var. Evet.
Kayınvalide olarak gediklimiz sensin.
Tabii iki tane var.
Hadi bakalım. Şimdi cacıklı Gaziantep köfte yaptılar.
Evet hiç yemedim cacıklı köfteyi.
Belki şimdi görünce acaba bir benzerini yemiş olabilir misin?
Ha bakalım. Ha, çok güzel olmuş.
Heh, beğendin.
Beğendim tadını. Gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben acaba nasıl olacak dedim. Biraz daha sulu bekliyordum yani. Kıvam olarak. Hani şeyini, yoğurdunu, katığını derler ya. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Servisi de çok güzel. Evde bile yapılacak, misafire sunum edilecek bir tat lezzet. Gerçekten çok güzel yoğurmuş. Bak bu hmm. bulgur gerçekten yoğrulduğu zaman, yuvarlandığı zaman yoğrulmak çok önemli köftede.
Tabii.
Yoğurmuş, pişirmiş, çiğ kalmamış, lezzeti bütün hepsi böyle aroma karışmış güzel birbirine. Gerçekten çok beğendim.
Afiyet olsun.
Altını da üstünü de hepsini de beğendim.
E hadi gel bakalım.
Kim yapmışsa eline sağlık.
İki numaralı tabağımızı da açalım.
Bu hem boyut olarak çok büyük olmuş aşırı derecede.
Hmm.
O yüzden bulgur bunda şişme yapmış.
Oo.
Biraz daha olabilirdi yani. Buna göre şu lezzeti bulamadım bir. İçinde baharatı alamadım iki. Ondan sonra yoğurttan da biraz daha sarımsak kokusu olabilirdi. Çünkü içinde kocaman bir sarımsak vardı. Onu da alamadım. Zaten köfte gerçekten başlı başına olmamış. Hem iriliği boyut olarak olmamış. Kocaman kocaman hmm. ceviz kadar olmuş. Olmadığı için de biraz daha küçük olsaydı belki pişme şekli daha güzel olurdu. Hmm. Bulgur gerçekten bak pişmiş. Şöyle bak çiğ kalmamış ama şişmiş. Olmaz yani. Köftede bulgur şişmez. Pişer. Bunda pişmemiş, şişmiş. Ama zaten neden bu kadar da büyük olmuş ceviz kadar?
Sorarsın açıldığında. Üç numarayı da açtık.
Bu daha büyük. Aa, bu da elma kadar. E ben şimdi ne diyeyim, hadi bakalım.
Hı.
Ölçüler aynı olmaz mı? Gerçekten. Yani şef ne derse ölçü...
Ölçüyü vermiştir şef.
Hayır, ölçüyü veriyor şef, onu eminim. Veriyor, şu kadar diyor yapacaksınız. Hiçbirinin ölçüsü aynı değil. Bak bu şu, şu normal, şundan biraz daha büyük, bu ondan çok büyük. Mandalina kadar bu da, cevizi de geçtik. Yemin ediyorum cevizi de geçtik ya. Üçü de ayrı bir dünyada.
Gerçekten böyle bir şey olmaz. Bir kere ölçüyü tutturamamış bir.
Hı.
Lezzet, cacıkta bile lezzet yok. Hiçbir lezzet yok.
Allah Allah.
Asla. Bakkalda aldığın, markette aldığın yoğurdun içine böyle bulamış getirmiş. Asla. Bulgur köfte zaten olmamış başlı başına, neresinden kesersem keseyim bulgurlar diri diri. Resmen diri. Olmaz öyle yani, kesinlikle şekil yok, bir sunum yok. Hiç alakası yok. Bunu misafire indiremezsin ki.
Hı.
Sunum sıfır. E bulgurlar çiğ. E, cacıkta hiç tat yok. Antep Antep.
Ay hiç iyi bir tarafı yok mu bu tabağın?
Vallahi yok. Antep Antep olalı böyle bir köfte görmedi. Yemin ediyorum görmemiştir kesinlikle. Şimdi Antepliler de izliyor ya.
Evet.
Şoktalar yani. Kendine gelemiyorlar ekranın önünde.
Ya nereden buluyorsun bu lafları gerçekten Reyhan Hanım?
Böyle. Vallahi gerçekten ama Antep'e de ayıp oldu şimdi.
Evet.
Ayıp ettik.
Ama neyse iyi tabaklar var diyorsun.
Bir, tabii bir acemi elinde çıkmış bu.
Peki.
Vallahi bu bir acemi gelin elinde çıkmış. Bu gelin evlensin biz de kurtulalım. Antepliler de kurtulsun. Antep gerçekten Antep'in ikinci kurtuluşu olur yani.
Bravo.
Bence kurtulsun gitsin Antep. Antep Antep olalı böyle bir zulüm görmedi arkadaşlar. Bu zulümdür. Antep'e ayıp ettik, özür dileriz Antepli kardeşlerim, analarım, bacılarım. Ayıp ettik ama özür dileriz. Bu böyle olmaz. Antep ne demek ya? Lezzet diyarı. Bu nedir? Bir şekil yok, bir bir şey yok baştan sağma.
Şu an utandık biz.
Utandım. Şu an utandım, kıpkırmızı oldum. Bak ekranda belki gözükmüyor ama yanaklarım kızardı. Özür diliyorum. Gerçekten ya, ne demek?
Tamam bırak bırak.
Mutfak.
Yeter artık.
Ay utandım vallahi be.
Gömdün tabağı gömdün nimettir ne yapalım yani.
Ama acemi.
İşte.
Acemi. Birinci tabaktaki bulduğum lezzeti bundan bulamadım. Ama şunların ikisine bakarsan bu onlardan bir tık lezzetli olmuş. Ama cacığını biraz daha ne bileyim daha lezzetli beklerdim. Az lezzetli buldum cacığını. Hı hı. Bir de bulgurunu bir tık daha böyle pişirip kızartıp baharatını bir ön plana çıkarabilirdi yani. Baharat biraz geri planda kalmış. Yoksa şekil iyi. Hı. Şunlara göre şekilden geçti sınıfı. Ama bir tık daha baharatını ön plana çıkar. Yoğurmasında bir hata yapmış sadece bence. Yoğurmayı biraz daha güzel yoğursaydı harmanlanırdı içindeki baharatlar birbirine. Harmanlanmadığı için biraz bir tık daha baharatsız gibi gözüküyor.
Hı hı.
Baharat da lezzet demek. Tayını da hiç almadım. Nedense. O tayın tadını da hiç alamadım. Tayını yedi mi ne yaptı bilmiyorum. Ama şu iki tabağa göre bir tık iyi.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi ben hayal kırıklığına biraz uğradım.
Hmm.
Kızlar da bunu değişik bir şey bekliyordum ama fiyasko çıktı çoğu tabak. Ben daha güzel bir sunum bekliyordum.
O zaman puanlamaya geçelim.
Geçelim vallahi.
Buyurun lütfen.
Çünkü Gaziantep deyince akan sular durur. Mutfağında çok başarılılar. Beşi ben şu birinci tabağa vereyim.
Bir numaralı tabak beş puan.
Bu hiç olmamış, tamamen diri. Lezzet hiç yok. Biri ben buna vereyim.
İki numaralı tabak bir puan.
Bu ondan beter. Gerçekten Gaziantep'te, Antep'ten utandım ben.
Ne diyorsun?
Bir de buna vereceğim.
Çok nadir olan bir şey.
Nadir yapıyorum bakın arkadaşlar. Ama iki tabağı ben öyle verirsem, gerçekten üç bile versem bana kızar Antepliler. O zaman benim ciddiyetimden şüphe ederler.
Peki. Peki.
Ama şu da şunlara göre, şu iki tabağa göre bir tık dedim ya, onlara göre iyi. En azından şekil iyi yani. Lezzeti az ama ikiyi de ben buna vereceğim.
Dört numaralı tabak.
Gerçekten.
Yani yarın final puanlara bak.
Gerçekten. Hayır, finalle hiç alakası yok. Antep, Antep olalı böyle bir zulüm görmedi. Gerçekten bak.
Buyurun. Evet. Reyhan Hanım iki bir puan kullandı. Şimdi ilkini üç numaralı tabağa verdi.
Evet.
Dedi ki bu dedi ceviz değil mandalina gibi bir şey olmuş. Asla olmamış. Gaziantep utandı dedi.
Utandı vallahi.
Biz Gaziantep'ten de utandık. Böyle bir tabak çıkmamalıydı dedi. Hiç beğenmediğini söyledi. Ve bir puan verdi. Bakalım bu bir puan kime gitti? Hazırsak ilk bir kime gitmiş? Buyurun açtık.
Sahra, Sahra sen böyle bir
Sahra.
Aa.
tabak asla yakıştıramadın. Şoka şu an beni soktun. Ki senin el lezzetini hep en çok beğenen de benim.
İlk Reyhan teyze.
Reyhan teyze.
Bir kere şu yuvarlama senin, yani böyle bir şeyi nasıl yapabildin ya?
Reyhan teyze benim elim elim bol ya biraz.
Nasıl başardın? Bolla alakası yok, bir ölçü vardır. Ölçü bu muydu, mandalina mı?
Reyhan teyze bir değil ya. Kurban olayım. Bak annem ilk defa beş verdi bana bu tabağı, biliyor musun?
Kurban... Yok. Senin annen iyice şaşırdı ha iki gündür.
Ne alakası var?
Dün yaptığına bir veriyor değil mi? Bir mi vermişti sana? O lezzete bir vermişti, evet.
Bir mi iki mi üç mü?
Bugün bu buna mı verdin? Vallahi.
Lezzetini ben çok beğendim.
Reyhan teyze bir değildi ya. Bak üç okeydi.
Ya Sahra, Sahra bak deli, sen delikanlı kızsın, şunu kabul et.
Dört okeydi.
Kaç ver?
Şuna beş verilir mi, üç verilir mi? Allah aşkına ya.
Reyhan teyze ben her şeyden çok neye üzüldüm biliyor musun?
Hı, neye üzüldün?
Gaziantep Gaziantep olduğuna utandı dedim.
Böyle bir zulüm görmedim. Yani onların çünkü mutfağı çok aşırı zengin yani.
Ama ben İzmirliyim. İzmir köfte biliyorum Reyhan teyze.
İzmir köfte de böyle olmuyor. Ne yazık ki böyle kocaman.
Biliyorum ya, ben onu biliyorum. Demek ki ben bunu ilk defa yaptım.
Yok bence senin...
Ama ben güzel yaptım. Bir saat yoğurdum, yaptım, kızarttım. Yoğurdundan bile tat alamadım dedin ya Reyhan teyze.
Hayır, hiçbir şey olmamış. En kötüsü yani diyemem. Ben sıfır olsa sıfır verirdim buna.
Yapma bana. Bana ha.
Yemin ediyorum sana, e, seninle bir alakası yok ki, önüme gelen tabak yani. Ben buna nasıl vereyim ya?
Kınarlar beni nasıl verdin diye, yazıklar olsun.
Sen hangisine beş verdin?
Şu lezzetliydi. Baharat olarak, her şey olarak.
Pişmemiş ki.
Tayin hayır, hiç çiğ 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 diyenen bir şey yok asla. Seninki ondan daha renksiz bak. Yemin ederim bak.
Ama daha lezzetli.
Bak bir ona hayır lezzet diye bir şey yok.
Reyhan teyze ya.
Lezzet olsa iki üç veririm.
Ama bir ilk defa bir verdin bana ya.
Vallahi ilk defa verdim. İlk defa da Sahra beğenmedim. Sana da hiç yakıştıramadım. Yazık yani. Vallahi yakıştıramadım.
Çok kötü konuştun Reyhan teyze.
E ne yapayım, acı konuşurum ki kamçılanın, kendinize gelin. Bir dahakisine çok güzel çıkarım.
Ben Gaziantep'e gidip öğreneceğim bu işi.
Vallahi
Reyhan teyze.
Vallahi gideceğim.
bence bunu dışarıda bir ye bakayım Gaziantep, hani böyle şeyli, cacıklı şeyi nasıl oluyor Antep.
Reyhan teyze. İyi ki o biri bana vermedin. Ben Antep benim hemşerim sayılıyor. Ben aslen Hataylıyım zaten. Çok laf yiyecektim.
Heh.
Çok söz yiyecektim babam tarafından.
Hı.
O yüzden şu an mutluyum birazcık. Onu ben sanıyordum.
Mutlu musun?
Evet, şu an biraz mutluyum. Antep'e rezil olmadım.
Vallahi kızım bak bilmiyorum.
Çok an o tabağa laf söyledin çünkü.
Bilmiyorum, eğer ikinci bir sana mı çıkar, öbürü mü sana çıkar, beş.
O tabakta çok Antep'e şey yaptın ya, böyle zulüm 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 dedin ya.
O zulüm. Ama seninki de sen bak Gaziantep'te sporunda oynasan bir futbolcu olarak küme düşürürsün.
İşte onu diyorum.
Bak ben sana diyeyim. Eğer beşi de sen yaptıysan alnında öpeceğim
Aa.
Onu Sahra düşürdü, şu an küme düşürdü.
seni. Gerçekten.
Ben mi düşürdüm?
Sahra da küme düştü. Düşürdüm bak Gaziantep'in futbolunun takımını küme düşürdü.
Biz yükseltiriz.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi
Zaten
Düşürdüğümüz takımı.
Reyhan teyze?
futbol topu yapmış.
İnşallah, inşallah öbür bir sana gelmez minnoşum.
Ben
İnşallah.
He, beni utandırırsın.
Yok, ben şurada utanırdım.
He.
Beni hemşerilerime şey olduğum için.
Ha bunda utanıyor.
Hayır, şimdi hemşerilerim ya.
He.
Sen dedin ya zulüm görür, böyle olur.
Evet.
Şimdi
Hayır
Antep
ben Antep'e çok
peki.
Antep olalı böyle bir zulüm görmedi dedim.
gidiyorum. Şimdi ben çok gidiyorum ya, o yüzden.
Şimdi canım benim, o senin çiçeğin, o senin minnoşun. <laughs> Minnoşum, sana bomba bir şey söyleyeceğim.
Niye, ne oldu?
İki tane bir aldım.
Aa.
Yok ana. Bak hevesim niye söyledi? Sen de bir verdin.
Çok mutlusun da böyle boncuklar dağıtıyorsun.
Sen de bir ötüz.
Hayır bir saniye, bir saniye.
Reyyoş'um, ben de dört aldım.
Çok mutlusun. O tabak dört de aldı, o tabak beş de aldı. Ben iki tane bir aldım. Çok mutlusun.
Şu Sahran tabağı beş aldı.
Herkese evet övgüler,
Evet.
Annesi verdi.
Senden beş aldı.
boncuklar. Ay, bir saniye konuşabilir miyim? Herkese boncuklar dağıtıyorsun ya burada. Biraz şöyle bir kursağında bir kalsın o iki birin.
Yok anam, ben bu yarışmacılarla gerçekten yarışmakta utanıyorum.
Ben şaşırdım kaldım.
Utanıyorum.
Köfteden Gaziantep Spor'a nasıl geçtin sen onu anlat bana.
Şuna beş vere. Vallahi ben bunlar girse şu tabakla küme düşürürler. Buna nasıl beş vermiş? Hangi gözle bakmış? Nasıl bir göz?
İnanamıyorum.
Yani anlamadım ben.
Yani senin şu aklın nasıl çalışıyor? Nereden nasıl bağladın?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben utandım. Şuna beş verenden de utandım.
Nereden buluyorsun?
Gerçekten.
Ya bir şey söyleyeceğim bak şimdi. Damak tadı diye bir şey var. Bunu artık hep konuşuyorum ve yoruldum.
Ama şuna verilir mi ya?
Ya o işte beğenmiş. Onun damak tadına hitap etmiş.
Vallahi bilmiyorum, ben bunlarla yarışmaktan gerçekten utandım.
Sen de yapmadın yapmadın iki bir verdi.
Vallahi keşke hepsine bir verseydim bak, yemin ediyorum.
Bak şimdi Reyhan Hanım, burada tek bir doğru yok.
Hı.
Biliyorsun değil mi? Tek bir doğru yok. Ya, ya yarışmanın güzelliği burada.
İki tane bir alıyor kız. O zaman bu senin Ezgi.
Dur sen dur şimdi başkasıyla konuşma, ben konuşuyorum.
Şu senin. Hı.
Ya sen bu tabağa iki verdin, iki.
Evet e ama ikili, üçlük olsa üç verir.
Hey tamam o zaman sen söylersin, konuşursun.
Bakalım.
Reyhan Hanım bugün vallahi söylemediğini bırakmadı.
Vallahi de billahi de ama Antep'e ayıp oldu yani.
Bakalım cimriliği tutan Reyhan Hanım <laughs> dört numaralı tabağa da iki puan vermeyi tercih etti. Bakalım bu iki puan hangi geline gitti? Bakalım iki puan kime gitti? Buyurun açtık Reyhan Hanım. Nur, iki puan aldın.
Ay ne oldu acaba?
Allah'ım şükürler olsun.
Nur yapamamışsın canım.
Aa gerçekten.
Evet, aa evet.
Ezgi. Ha.
Ha, ne diyeceğim?
Vallahi sana artık hiçbir şey diyemiyorum ki Reyhan teyze.
Bekliyorum. Ben size hiçbir şey diyemiyorum. Kaç aldın onun kaynanasını?
Bir.
Bir değil mi?
Bu taraftan da bir
İki tane, iki puanım var şu
Bekliyordum.
aldı.
anda benim ya.
Ez...
Olmamış, ayıptır, yapamamışsınız. Sadece şekilden verdim iki puan. Lezzet denen bir şey yok. Tat yok, baharat yok, tuz yok. Gerçekten cacığım bile olmamış, sarımsak alamadım. Yedim mi, ne yaptım bilmiyorum. Yani fiyasko ama şu tabak çok lezzetli kiminse. İnşallah Emine'nin çıkmaz. Çıkarsa ben şok. Vallahi bir şok daha yaşıyorum.
Neden şok oldum? Süper Lig'e çıkartırız Gaziantep'i.
Olmamış Nur. Yapacak bir şey yok. Ama kaynanan gelmiş ona beş vermiştir. Beş mi verdi?
Şimdi mesela orada iki tane hani büyük tabak var. Hani boyut Aynen.
Hı.
olarak birbirine yakın tabaklar var. Niye düşük kullandın diye sana yüklenmek istiyorum ama beni çok güzel harcadıkları için yüklenemiyorum.
Boyut olarak ikisi. Ay yüklenme, boş ver.
Çünkü beni harcıyorlar ya diğer kayınvalideler.
Boş ver.
Bazen diyorum ki yani oh diyorum yani iyi ki düşük verdi diyorum mecburen.
Artık şu kulaktan geliyor, o kulaktan da çıkıyor. Hevesimi kaçırdılar. Çünkü yapsan da biri alıyorsun, yapmasan da biri alıyorsun. Haksızlığa uğranan yerde yapma bence. Bu tabak geliniminse tamam alabilir. Okeylerim. Ama şu tabağa bir vereni protesto ediyor. Anladın?
Ben de seni protesto ediyorum. Şu tabak mis gibi fıstık gibi duruyor ya.
Ben seni ettim bile.
Şekli, her şeyle muntazam.
Ee,
Tadının da güzel olduğunu düşünüyorum. Asla senin gibi de düşünmüyorum.
geçmiş olsun.
Ama tamam olsun, geçmiş olsun.
Verdim geçmiş olsun hadi. Bu kadar sana.
Ben seni puanla kaybetmeyeceğim, görürsün.
Burada
Kaybetme, kazan, altını kazan, bileziği kazan.
Reyhan Hanım, benimle olan sorununu neden gelinime yansıtıyorsun? Gelinimin tabağından ne istiyorsun? Çok da güzel bir tabak çıkarmıştı.
Tutalım sımsıkı. Bakalım beş tam puan kime gitti? Ezgi'ye mi, Emine'ye mi? Reyhan Hanım, Ezgi mi, Emine mi? Açtık.
Ezgi beş tam puan alırken Emineciğim bir puan.
Ne yapayım ki yani?
Beş
Reyhan teyze.
Sevinemiyorum ki.
faydasız artık.
Eline sağlık Ezgi.
Afiyet olsun.
Gerçekten beş verdim ama sevinemedim.
Ben de sevinemiyorum.
Çünkü rakip geliyor biri veriyor.
Yani.
Bile bile güzele şuna bir verenin yemin ediyorum ne ben affedeceğim ne seyirci affedecek.
Yani. Herkesten fazla haşladım, herkesten fazla kızarttım.
Çünkü en lezzetli bu tabaktı.
Aldım kenara, dinlendirdim.
Ezgi ben konuşabilir miyim?
Yapma kızım.
Süreleri yetmedi.
Niye yoruyorsun, ellerine yazık.
Kaynar suya atmalarıyla çıkarmaları bir oldu.
Ellerine yazık.
Yeteri kadar kızartamadılar.
Ben kabul etmiyorum. Beş de
Reyhan
Anlamıyorum yani.
verdim, sevinemedim.
teyze.
Ben de sevinemedim.
Hiç sevinmedim.
Teşekkür ederim.
Keşke Emine'ye gelseydi. Emineciğim seninki de hiç olmamış.
Reyhan teyze.
O dört bile aldı. Dört aldı, iki aldı.
Reyhan teyze ben bir konuşabilir miyim?
Ama neden biliyor musun? İki tane olmamışa beşle dört veriliyor.
Vermiyorlar çünkü, vermiyorlar.
Ben zeki bir insanım.
Bak Nur'unki de
Artık çocuk,
Ben bir konuşabilir
iyi kötü.
yani on yaşında bir çocuk bile artık bilir.
miyim?
Ya Ezgi o güzelim tabağına iki tane bir almış. Duyunca şoka girdim. İnanamadım. Biliyorlar, tanıyorlar artık Ezgi'nin tabağını. Geliyorlar mahsuscuktan olmuş en güzel lezzete biri verip çıkıyorlar işin içinde.
Reyhan teyze zaten burada Ezgi, Sara, Nur da biliyor. Ben yapamadığımı söyledim.
Evet.
Bugün dedim ki ben rahatsızdım. Hatta ben <laughs> dedim ki ben dedim bırakıp gidiyorum.
Kabul ettiğin için teşekkürler.
Evet.
Kabul edilmedi. Dedim hani çıkayım.
Kabul ettiğin için bravo.
Çünkü yapamıyorum. İlk şeyim bir de halsizdim,
Evet.
Yapamadığın halde benden iyi puan aldın.
üstüne düşemedim.
Öyle düşün.
Hayır, sen hastasın bir de düşün.
Ki ben yapamadım.
Rahatsız.
Hatta kızlara da dedim, Türkan teyze dört verdi bana. Ben dedim şaşırdım.
O dörtle beşi mahsus kullanıyor. İki tane olmamışa.
Sonradan yaptım demedin mi Emine? Neden
Yani bunu artık
Dur
arkasında
seyirci
anlatacağım şimdi.
durmuyorsun söylediğini?
yorumlamaktan yoruldu. Ben burada konuşmaktan yoruldum.
Sonunu dinler misiniz?
Reyhan teyze.
Ben seyirciye bırakıyorum, Allah'a bırakıyorum.
Sonunu dinle, sonunu.
Reyhan teyze.
Sana bir mi verdi? Şu tabağa bir mi verdi?
Evet.
Reyhan teyze ben şimdi zaten bugün yapamadığımı kabulleniyorum. Şimdi ben size de kızmıyorum bu konuda. Bugün gerçekten rahatsızdım.
Seninki de olmamış ama sağlık sorunun oldu ya.
Emek verdim, yapmaya çalıştım, bir şekilde uğraştım.
Evet.
İlk de ben yapamadım. Hatta şey oldu, dağılmaya başladı. Ben bıraktım, gidiyordum. Sonradan baktım biraz olmaya başladı.
Evet, evet.
Dedim yapayım o zaman, gitmesin.
Vallahi iki tabakta olmamış, ben sana söyleyeyim.
Ben zaten bunu kabul ediyorum.
Hiç kez bir kere dağılmış, açılmış.
Ben zaten kabul ediyorum.
Açılmış.
İlk kez kabul ediyorum. Çünkü gerçekten rahatsızım ve yapamadım yani. Ama yapmaya çalıştım, bir şekilde uğraştım.
Vallahi bilemiyorum.
Çabalamaya çalıştım. Ben sana kızmıyorum bana neden bir verdin diye.
Ben lezzete
Bak sorgulamadım bile niye beğenmedin.
Peki sence ben beşi
açılmış bir kere açılmış.
Tabağının arkasında bile
haksız yere mi aldım?
Bu arada Ezgi hak ediyordu mesela.
duramıyorsun.
Ezgi sonuna kadar yaptı.
Vallahi hak etmesin bundan sonra istemiyorum.
Ben zaten hasta olduğum için iyi bir tabak çıkartamadım ve Reyhan ablanın verdiği puana da tepki göstermedim.